Allah'ım bir şeye yasak demişsen, olmaz demişsen kesinlikle aklıma, fikrime, yüreğime, vicdanıma, bedenime, aileme, ülkeme, aleme ondan hayır yok. Onun için sen ona yasak demişsindir. Yapmam kurban oldum deyiver ya. Zor bir şey midir arkadaşım ya? Alkolsüz de olur, faizsiz de olur, zinasız da olur. Bıçak yalansız da döner güzelim. Bu iş, bu meslek yalansız olmaz hocam deme. Yaptığın haltı meşruya dönüştürüp bir de küfür damgasını yeme. Allah'ın yasaklarından uzak. Düşmüşsen tövbe, emirlerine gevşetmişsen sıkı bir politika, bundan sonra inşallah üç aylar benim için bir milat olacak. Ben buraya kilometre taşını sıfırlayacağım, Bismillah diyeceğim inşallah. Recep ayınız hepinize son derece bereketli. Şabanınız da öyle inşallah. Hele hele Ramazan-ı Şerif inşallah Resulullah gibi o ayı onun önderliğinde, onun liderliğinde ömrünüzü ihya edesiniz.